Ütü yapmak Singer STEAMWORKS Pro ile artık keyfe dönüşüyor. Pratik çözümlerle iş yerinde veya evde keyfinizi buruşturan kırışıklıklar STEAMWORKS profesyonelliğiyle birkaç hareketle yok oluyor. Kıyafetinize tazelik ve hijyen sağlayan teknoloji yünden ipeğe, perdeden gelinliğe her çeşit tekstil ürününde rahatlıkla uygulanıyor. Kolayca doldurulabilen iki buçuk litre hazneli su deposu doksan dakika kesintisiz buhar sağlar. Sadece kırk beş saniyede buhar verebilme özelliği ile vakitten kazandıran STEAMWORKS buharlı düzleştirici, ısı geçirmeyen ağır kalibreli hortum sistemi ile güvenli bir kullanım sağlar. Pratik açma kapama düğmesi ile eğilmenize gerek kalmadan buharlı düzleştiricinizi açıp kapayabilirsiniz. Katlanabilir teleskopik askı direği ve uzun giysiler için ayarlanabilen giysi yüksekliği bulunmaktadır. Açılır kapanır askı sistemi ile yer kaplamaz ve üç yüz altmış derece dönebilen giysi mandalı ile her türlü kıyafet için kolay buharlama olanağı sağlar. Dört tekerlekli sistem ile hareket özgürlüğü sağlar. Koruyucu eldiven sayesinde çok daha rahat ve güvenli bir şekilde ürünü kullanabilirsiniz. Kırışık giderici özel aparatı ve tiftik yok edici kumaş fırçası gibi kumaş cinsine özel kullanım sağlayan aksesuarları bulunmaktadır. Çift klip sistemi ile pantolonlarınızı ve gömleklerinizi ütü çizgisi yaparak buharlayabilirsiniz. Singer STEAMWORKS ile çarşaflarınızı veya perdelerinizi ütülemek çok daha pratik ve kolay. Çocuklarınızın kıyafetlerini hem ütüleyebilir hem de Steamworks'ün yüksek buhar gücü ile hijyen sağlayabilirsiniz. STEAMWORKS Pro buharlama makinesi kuru temizlemede kullanılan sert kimyasalları içermez, çevre dostudur. Bir diğer özelliği ise buharla kırışıklıkları açarken aynı zamanda kumaşlarınızın dokusuna zarar vermez ve buharlama esnasında kumaşı tazeler. Singer STEAMWORKS buhar teknolojisiyle kırışıklıklar zahmetsizce açılıyor, ütü için harcadığınız saatlerde size kalıyor.